Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var tabii.
Var. Var.
Var abi.
En kısa sürede. Tabii ki. Bir an önce.
Yok şu anda.
Erken seçime ihtiyaç yok.
İyi bir muhalefet olursa var. Şu an yok ya.
Çok büyük hem de öyle böyle, hele şimdi yandıktan sonra hemen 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 de.
Yok ya, ne erken seçim? CHP başa gelsin var ya bak.
Benim yorum yapmayın yok dediniz.
Aslında var.
Valla gelen de giden de birbirini ara diyor. O ondan hırsız, o ondan hırsız.
Ben İmamoğlu'na veririm. Sevmem zerre kadar CHP'yi. Benim yarı düşmanımdır. Ben anamın amından, anamdan MHP'li doğdum, MHP'li olacağım ama MHP'ye vermeyeceğim. Kesinlikle erken seçim abi.
Erken seçime tabii ki ihtiyaç var.
Var. Var. Var. Kesin var. Şu anda yok.
Var. Var.
Yani olabilir. Bence yok.
Var. Erken seçim olsun, Erdoğan lütfen gitsin.
Yani olabilir. Erken seçime ihtiyaç yok.
Şu anda yok.
Yok.
Erken seçime ihtiyaç var tabii.
Şu an için var.
Yok, şu anda erken seçime.
Bir an evvel. Şimdi şu anda ortamın en büyük kusuru ne biliyor musun? Ülke kutuplaştı. Bir taraf AK Parti tarafı, bir taraf tamamen buna İmamoğlu da dahil, Doğru Yol Partisi, CHP'si, MHP'si. Ülke bölündü, ikiye bölündü.
Var abi. Bence yok.
Var. Kesinlikle.